Merhabalar, gününüz lezzetli olsun arkadaşlar. Kanalımızı beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben bugün size bir sosla iki ayrı meze yapacağım. Patlıcan mezesi ve yumurta mezesi. Hadi ben şimdi size malzemeleri sayayım ve hemen yapmaya geçelim. altı tane yumurta, sonra haşlayacağız. bir kilo yakın patlıcan, patlıcan da kızartılacak. beş yüz gram mayonez, bir tatlı kaşığı kırmızı biber, beş altı dal dereotu, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, üç dal kırmızı reyhan, dört beş dal da taze kişniş. on beş dakika haşlayın. Haşlanmış olsun. Böyle çok içi kayısı gibi olmasın. Su koyalım ve ocağa alalım haşlamaya. Çok ince olmasın. Yuvarlak yuvarlak kesin. Tuz koyalım. Biraz bekletin. Su çıksın. Acı su çıksın. Karıştırın da böyle. Tuz her tarafa gelsin. Patlıcanlar bekledi. Artık acı su çıkartabiliriz.
Patlıcanlar kızartmak için hazır. Sıvıya koyalım. Yağ iyice kızsın. Patlıcanları yerleştirelim tavaya. Dikkatli olun, yanmayın. Islak zaten. Ara sıra bakın. Sonra çevirin ve kızartın. Kızartmaya bitiyor. Sonra da sos yapmaya geçelim. Seviyorsanız biraz sarımsak da koyabilirsiniz. Kişniş ve kırmızı reyhan doğrayalım.
O kadar güzel kokuyor ki. Sarımsak da doğrayalım. Havanı alalım. Tuz ve kırmızı biber ekleyelim. Şimdi ezelim. Bir bardak içme suyu mayoneze koyun ve karıştırın. Biraz sulu olacak. Karıştırın. Karışımın yarısı yumurtalar için, yarısı da patlıcan için. Patlıcana biraz daha fazla koyabilirsiniz. Patlıcanı dereotu koymuyoruz. Yumurtaya dereotu çok yakıştığı için üstüne dereotu koyacağım. Koyalım. Karıştıralım. İyice karıştırın. Tamamdır. Dereotu keselim. Haşlanmış yumurtalar ayıklayalım.
Yumurtalı ikiye böldüm. Şimdi artık sos dökme zamanı. Üstünü döküyoruz. Bitti. Artık servis zamanı. Yanında patlıcan koyalım. Afiyet olsun.